Bir kadın içeri aniden dalıp yere yığıldı. Saçları darmadağın, gözleri ağlamaktan şişmişti. Titreyerek kadının önüne geldi. Kadı efendi, ne olur adaletle hüküm verin. Ben zulme uğradım. Hem de en güvendiğim kişiden, kocamdan. Salon bir anda buz kesmişti. Kadın konuşmaya devam etti, sesi titriyordu. Sadece o değil, dört adamla birlikte hayatımı mahvetti. Beni sattı. Kadı duyduklarına inanamamıştı. Hemen herkesi salondan çıkardı. Sakin ol ve olanları en baştan anlat dedi. Kadın iç çekerek başladı. Adım Zeynep. Evlendiğimde kocam bana zengin olduğunu, fabrikası, işçileri olduğunu söyledi. Ama evine vardığımda her şeyin yalan olduğunu anladım. Küçücük bir atölyede beni çalıştırmaya kalktı. Ayrılmak istedim ama her şey düzelecek deyip yalvardı. Ertesi gece yanında bir adamla eve döndü. Sofra kurmamı söyledi. Yediler, içtiler. Ardından odama geldi ve önüme yüklü miktarda para koydu. Sonra da seni bu paralar karşılığında sattım dedi. Zeynep gözyaşları içinde devam etti. Kendimi kaybettim. Gitmek istedim ama tehdit etti. Uyku ilacı verdi, sonra hiçbir şey hatırlamıyorum. Günler sonra hamile olduğumu fark ettim. Kocama söyledim. O ise beni evden kovdu. O çocuk benden değil deyip kapının önüne attı. Kadı efendi, bu zulmün cezası olmalı. Kadı, kocan nerede şimdi diye sordu. Zeynep, yarın şehirden ayrılacak. Bugün yakalanmazsa bir daha bulamazsınız dedi. Kadı görevlilere emir verdi. Kocayı derhal bulup getirdiler. Adam şaşkındı. Kadı hazretleri, bunların hepsi iftira. Ticaretim battı doğru ama karımı sattığım yalan. Ben şehir dışındaydım. Hamile olduğunda ilk defa sizden duydum. Kadı sordu. Zeynep'in karnındaki bebek senin değil mi? Adam içini çekerek benimle hiçbir alakası yok. Gerçekten ne olduğunu bilmiyorum. Zeynep haykırdı. Yalan söylüyor. Beni kandırıyor. Bu adam büyük bir günah işledi ve şimdi inkar ediyor. Kadı kararını verdi. O halde kendi yöntemlerimle gerçeği öğrenmem gerekecek. Salonun ortasına sıcak su dolu bir kazan getirildi. Kadı bazı ayetler okudu, suya üfledi. Sonra Zeynep'e döndü. Kıyafetlerini çıkarıp bu suya oturacaksın. Su ağzından gerçeği dökülecek. Kim sana bunu yaptıysa adını istemsizce söyleyeceksin. Zeynep isyan etti. Ben hamileyim. Bu suya nasıl gireyim? Ama kadı kararlıydı. Görevliler yardımıyla suya oturdu. Zeynep acıyla çığlık attı ve ağzından dört isim döküldü. Kadı hemen hüküm verdi. Sen isimleri bilmediğini söyledin. Şimdi nasıl oldu da hepsini saydın? Zeynep çöktü. Kocasının ayaklarına kapanıp af diledi ve gerçeği itiraf etti. Ben büyük bir günah işledim. Kocam yokken bir hata yaptım. Hamile kaldım. Aileme rezil olmamak için ona iftira attım. Affet beni. Tüm salon donup kaldı. Gözler kocaya çevrildi. Sessizlik içinde başını öne eğdi. Sonra konuştu. Evet, çok büyük bir günah işledi. Ama ben onun günahını örtmeyi tercih ediyorum. Belki Rabbim de kıyamet günü benim günahlarımı örter.
Zeynep, işlediği günahı örtmek için daha büyük bir günahın içine düştü. Kendi çaresizliğini bir başkasının felaketi haline getirdi. Belki korkuyordu, belki de sadece yalnızdı. Ama ne olursa olsun bir yanlış başka bir yanlışı meşru kılmazdı. Kocası ise yıkıldı. Kalbi kırıldı. Onuru ayaklar altına alındı. Ama öfkeye teslim olmadı. Eline geçen intikam fırsatını kullanmak yerine susmayı ve örtmeyi seçti. Bazen en güçlü insan bağıran değil, sessiz kalan olur. Bazen adalet cezalandırmakla değil, merhametle tecelli eder. Bu hikaye bize yalnızca bir adalet arayışını değil, insanın içindeki en karanlık ve en aydınlık yanları da gösteriyor. Ve şimdi bu soruyu size bırakıyorum. Siz olsaydınız ne yapardınız? Gerçek adalet sizin için nedir? Affetmek mi, ifşa etmek mi?